yirmi Haziran iki bin yirmi Endemik Yayınları e, fizik sorularının çözümüne bakıyoruz çocuklar. Yarım küre biçimindeki yere sabitlenmiş bir destek var. Destek bakın burada biraz farklı vermişler. Yarım küre şeklinde vermişler. Şöyle çizelim. Ben bu çubuğa kuvvet uyguladıkça çocuklar çubuk dönecek ve çubuğun tabii temas ettiği nokta değişecek. İlk başta bakın şurası temas ediyor diye düşünün. Çubuğun açısından dolayı. E, yük şu olsun, aşağı doğru bir G yükü var. Buna dönme ekseninden dik iniyorsunuz. Ve dönme ekseni şöyle D mesafesi. Ve O noktasına göre tork alıyorsunuz değil mi? Yükün büyüklüğüne G diyelim. Bunu yatay duruma geldiğinde çocuklar dönme ekseni tam şu noktaya taşınacaktır. Kürenin şeklinden dolayı. Hatta biraz daha aşağı bastırırsak dönme ekseni bu noktaya taşınacak. Yani sürekli olarak e, ağırlığın dönme eksenine olan dik uzaklığı değişiyor. Şimdi mesela birazdan şöyle oldu. Sonrasında iyice artacak. Dolayısıyla çocuklar burada e, tork eşittir ağırlık çarpı dik uzaklık. Ağırlık değişmiyor ama dik uzaklık sürekli değiştiği için, arttığı için tork artacak. Bir doğru. Değişmiştir diye soruyor ya. Kuvvetin büyüklüğü. Tabii çocuklar kuvvet de değişecek sürekli. Çünkü kuvvetin de dönme eksenine olan dik uzaklığı gitgide azalıyor dikkat ederseniz. Uzaklık azaldı. Dolayısıyla kuvvet de değişmek zorunda. E, yükün yere göre çekim potansiyel enerjisi. E, yük yerden yükseldiğine göre çekim potansiyel enerjisi M G H diye veriliyordu. Dolayısıyla bu da artacak. Evet. İkinci soruya bakalım çocuklar. O merkezi düzgün türdeş dairesel cisim altı parçaya bölünüp bir parçasını atıyor. Kalan parçanın kütle merkezi nerede? Bir kere şu e, C parçasıyla karşılıklı parçanın ağırlık merkezi tam ortaya düşer. B ile E'ninki de tam ortaya düşer. Yani şu iki toplam dört parçanın ağırlık merkezi burada. E, A'da parça yok. Dolayısıyla D'nin yakınına doğru ağırlık merkezinin kayması lazım çocuklar. Cevap Denizli. Üçüncü soruya bakalım gençler. Şimdi bu soruda diyor ki bir mermi, hava sürtünmesi yok falan neyse. K ve L levhalarını delerek yoluna devam ediyor. Merminin kinetik enerjisi her bir levhayı geçtiğinde yüzde yetmiş beş azalıyor. Demek ki burada bir azalma oldu. Bir de burada bir azalma oldu. Ve en son devam etti. Bunların e, ısı önemsiz diyor. Kütle kaybı yok. İtmelerin oranını soruyor çocuklar. Bakın.
Sondan giderek sanki daha rahat yaparız. En son çıkıştaki enerjisine E diyelim hadi. Peki acaba buraya çarpma enerjisi ne olacak? yüzde yetmiş beşi azalmış. Yani yüzde yirmi beşi kalmış. O zaman buradan bu eleman dört E ile gelmeli ki çarpmalı üç E'si çarpma anında kaybolsun. Buraya E enerjisiyle geçsin. Birinci çarpmada bakın bu. dört E geliyor. Demek ki K'den L'ye geçtiğinde bakın enerjisi dört E'ye dönüşecekmiş. Peki hangi enerjide gelmeli? Yine aynı mantık. yüzde yetmiş beşi gidiyor. Kalıyor yüzde yirmi beşi. Dörtte biri kalmış. Dörtte biri dört E ise tamamı on altı E'dir. on altı E'lik enerjiyle geliyor. İlk girişte dört E'ye dönüşüyor. Ve ikinci girişte E kadarlık enerji kalıyor üzerinde. Ve kinetik enerjiye bakarsanız çocuklar, bu da bir bölü iki M V kare. Yani kinetik enerji hızın karesiyle orantılı. O zaman bakın E'nin hızı V kadarsa dört E olanın hızına iki V diyebilirim. on altı E olanın da hızına kökü olduğu için dört V diyebilirim. Demek ki ilk başta dört V ile girmiş, iki V ile çıkmış. İkinci çarpmada iki V ile girip V ile çıkmış. İtme ise F çarpı delta T'den gidebilirsiniz ama onunla ilgili bilgi yok. Çocuklar itme aynı zamanda momentum değişimi. M çarpı delta V. Kütleye bakmanıza gerek yok. Hız değişimi önemli. Hızı ilk başta dörtten ikiye, dörttü, sonra ikiye dönüşüyor değil mi? Tabii hız değişimi son eksi ilk diye düşünün. Şöyle bir iki V hızı var. Eksi dört V. İşte bunların bileşkesi ne yaptı? iki V. Yani birinci itmenin orantılı olduğu şey sayı iki V çocuklar. İkinciye bakarsanız ikinci çarpmada son hızı V kadar, ilk giriş hızı iki V, son eksi ilk diyorsunuz. Ve bunların da bileşkesini ben düşündüğüm zaman V mi kaldı? Yani son itmede direkt V ile orantılı. Demek ki K bölü L'nin oranı buradan iki çıkacaktır. Bakalım dört numaralı soruya çocuklar. Hava sürtünmesi önemsiz. Yer çekimi ivmesinin sabit olduğu bir ortamda diyor. Bir yer açayım kendime. Ee, yatay bir düzlemden cisimleri fırlatıyorsunuz. Yatay bir doğrultudan cisimleri fırlatıyorsunuz. Ne diyor? K cismi düşey yukarı fırlatılıyormuş şöyle. L ve M ise eğik atılıyor. Biri şöyle olsun. Birini şöyle vereyim. Rastgele seçtim yani kafama göre. K, L ve M diyorum. K ve L'nin havada kalma süresi eşit demiş. O zaman çocuklar K ve L'nin havada kalma süresi eşit ise eğer e, pardon şöyle diyebiliriz. L'nin hızını ben biraz daha büyüteyim.
Neden? Şundan. Bu ikisinin şöyle baktığımız zaman çocuklar düşey bileşenleri birbirine eşit olmalı ki, şu doğrultuda olmalı ki havada kalma süresi eşit olabilsin. Yani K'nin kendi hızıyla L'nin düşey hızı eşit olmalı. Demek ki L'nin bir de yatay bileşeni olacağı için L'nin hızı K'ninkinden yüzde yüz büyüktür. Önce buna bakalım. Yani L'nin hızı K'ninkinden kesinlikle büyük. Birinci yargıda K'nin atış hızı L'ninkine eşittir diyor. Ve bize yanlışları sormuş. O yüzden bir kesin yanlış. Ee, soruyu tekrar devam edeyim. K ve L'nin havada kalma süresi eşit. M'ninki daha ufak. Yani zaten doğru çizmişiz. Demek ki M'nin düşey bileşeni çocuklar biraz daha kısa alınmalı. Şöyle. Dolayısıyla <clears throat> e, bakalım ikinci yargıya. K'nin atış hızının büyüklüğü M'nin inkine eşittir diyor. Şimdi çocuklar pekala tamam bileşeni küçük ama V K ile V M'nin kendisi pekala eşit olma ihtimali var değil mi? Sadece bileşeni o çünkü. O yüzden yanlıştır diyemeyiz kesinlikle. L'nin yatayda aldığı toplam yol bir miktar ilerliyor. M'nin yatayda aldığı toplam yoldan küçüktür. Çocuklar M'nin hızıyla ilgili hiçbir fikrimiz yok. Ee, belki küçük, belki eşit, belki bileşenin çok küçük ama şu şeyi çok büyük kendisi. Bir sürü faktör var. O yüzden küçük olma, eşit olma, büyük olma ihtimali bile var. Kesin yanlış istiyor benden. dört Adana olacaktır. Evet, beşinciye bakıyorum. K ve L cisimleri yatay düzlemde F kuvvetiyle itiliyor. Şimdi çocuklar bunlar itildiğinde sistemin bir ivmesi oluşur ve arada bir sürtünme var. Beraber gidiyor çünkü bunlar. Arada bir sürtünme var. O sürtünme kuvveti işte L'nin ileri gitmesini sağlıyor. Ve sağa doğru olan itme A eşittir F net, yani F bölü M K artı M L demeliyiz. Ee, yerde sürtünme yok çünkü, böyle düşünün çocuklar, tamam mı? Yatay düzlem sürtünmesi, sadece sürtünme K ve L'nin arasındaki şu dokunduğu yüzeyde var. Şimdi bu demek ki sağa doğru gidiyor. K cismi de sağa doğru gidiyor. L cismi de. Şimdi K'yi etkilenen kuvvetlere bakarsanız çocuklar tekrar. Bu K cismi sağa doğru bir F kuvvetiyle itiliyor. Ama aradaki sürtünme bunu engelliyor şöyle. Ve K cismi için kuvvet diyagramı bu. Tabii ağırlığı falan göstermedim. Direkt diyagram değil de. L'ye bakarsanız çocuklar, biraz daha büyük çizeyim onu. L cismi ise sağa doğru gidiyor değil mi? Ağırlık var, zemin tepkisi falan var. Bunlar birbirini götürdü. E bu cismin sağa doğru gitmesini sağlayan şey işte iki cisim arasındaki oluşan sürtünme kuvveti sağa doğru olmasıdır. Yani L cismi için sürtünme çocuklar sağa doğru. İlla ki sürtünme her zaman tabii hareket yönünde ama burada bağıl bir hareket söz konusu çocuklar. Birbirine göre hareketler söz konusu. Ondan dolayı L sağa doğru bu sürtünmeden dolayı gidecektir. Yani aslında moleküller arasında oluşan sürtünme e, kuvveti onun sağa doğru gitmesini sağlayacak, tamam mı? Ama K için tabii ki de normal hareketini engelleme yönünde diye düşünüyorsunuz. Şimdi bir de buradaki işler tabii yatay düzlem sürtünmesiz. Bu ikisi birbiri üzerinden kaymadığına göre çocuklar burada oluşan sürtünme kuvveti statik sürtünme kuvvetidir. Yani hareketli haldeki kinetik sürtünme kuvveti değildir. O yüzden cevaba baktığımız zaman hangisi yanlıştır diyor. L'ye etki eden kuvvet hareketli değil, durgun haldeki sürtünme kuvveti olacak. Kesin yanlış olan bu. Bakalım altıncı soruya çocuklar. Ee, yalıtkan iple asılmış tavana düzgün bir şekilde dengede kalmış. İpteki gerilme kuvvetinin, ipteki gerilme kuvveti şu. Bunun düşey bileşeni ağırlığa eşitmiş. O zaman aşağı doğru ağırlık var diyelim. Ve tabii şöyle bir dışa doğru bir kuvvet olmalı. Bunda tabii merkezleri tam çakışmadı ama neyse. Şimdi ipteki bu kuvvetin düşey bileşenini aldığım zaman çocuklar bu ağırlığa eşitmiş. O zaman ipteki kuvvetin de yatay bileşenini aldığım zaman bu da elektriksel kuvvete eşit olmalı. Artı yük, burada elektrik alan var ve elektrik alanın yönü şöyle olmalı. Sağa doğru elektrik alan olmalı. Çünkü artı yükle alan, alanla aynı yönde bir kuvvet etki eder, unutmayın. Yani üçüncü yargı gitti. Cismi etki eden elektriksel kuvvetin yönü elektrik alana zıttır diyor. Olmaz. Bu artı yüklü olduğu için her zaman aynı olmak zorunda. üç gördüğümü atıyorum. Şanslıyız. Elektrik alan yatay doğrultuda olmalı. Zaten söyledik. Ee, bunu gördük çocuklar. İpteki gerilme kuvvetinin yatay bileşeni ise zaten bunu da söylemiştik. Yatay bileşen direkt olarak elektriksel kuvvete eşit olmalı. O da doğru. bir ve iki, altı Ceyhan oldu. Bakalım soruya yediye. Ok yönünde sabit I akımı geçen sonsuz uzunluktaki doğrusal bir tel Y eksenine yerleştirilmiş. Yani şöyle telden bir yukarıya doğru I akımı geçiyor çocuklar. Bunlar X, Y, Z eksenleri, yani üçü de birbirine dik düşünün. Y ekseninde bir akım geçiyor. Şimdi sağ el kuralına göre o zaman sağ elimizin baş parmağı akımı gösterecekse etrafındaki dört parmak şöyle teli çepeçevre saran Değil mi? Merkezi O noktası olacak şekilde bir e, ve şu yönde dönen tabii ki de dört parmağın dönüşünü bu olduğu için bir manyetik alanı verecek. O zaman A noktasında bakın bir T çizdiğim zaman onun yönü dikkat edin artı x yönü yapıyor. Yani A'nınki artı x yönünde. B'ye bakarsanız oradan bir T çizdiğimiz zaman çocuklar bu da Z'nin tersi eksi Z artı x'e eksi Z A'mış demek ki bunun cevabı. sekize bakıyoruz çocuklar şimdi. Bu evet kolay bir örnekte. Pilin artı kutbu şuraya artı yüklemiş değil mi? Bu levhaya artı yüklenmiş. Diğer levhaya bakıyorsunuz burası da eksi yüklenmiş şöyle. Ve içeride bir elektrik alanı meydana gelmiş. E birisi bu tarafa çekiliyorsa o zaman eksi yüklü olması lazım. Diğeri ters tarafa çekildiği için artı yüklü olması lazım. Yani bunların hangisi kesin farklı diye soruyorsa yüklerin işareti yüzde yüz farklı. Hani etki eden kuvvetlere bakarsanız F eşittir Q çarpı E. Sonra bunun ağırlığı olsun mesela M G ağırlığı. Bunun bileşkesi doğrultusunda çocuklar hareket etmiş bu. Öbürü de aynı mantıkla. E, kuvvet ve ağırlığın bileşkesi doğrultusunda gidiyor. O yüzden diğerleriyle ilgili herhangi bir fikrimiz yok. Yani kesin yanlış olan şey, kesin farklı olan şey yüklerin işareti. Evet, bakalım dokuz numara alternatif akım sorusu. Bobin ve sığaç yani kondansatör bağlanmış. E, bobinde X L hatırlarsanız çocuklar omega çarpı L veriliyordu. Sığaç kondansatörde ise X C yani bunların alternatif akıma karşı gösterdiği direnç bunlar. bir bölü omega çarpı C diye veriliyordu. Açarsak X L eşittir iki pi F'dir omega'nın değeri çarpı L. Kondansatör ise bir bölü iki pi F C olarak söylenebilir. Yani frekans önemli. Frekans öyle bir değere ulaştığında diyor toplam direncin en küçük olması sağlanır. Yani X L ile X C'nin çocuklar eşitlendiği durumda e, bu devre empedansı yani eşdeğer direnci sıfır olmuştur. Buna göre rezonansa gelmesi için devreyi ne yapılabilir? Bobinin indüktansı. Evet, yani X L değeri değiştirilmeli değil mi? Eşitlemeyi sağlıyorsunuz çünkü. Sığacın kapasitansı, o da değiştirilebilen bir şey. Frekansla değişiyor. Ve tabii ki de söylediğim gibi frekansla değiştiği için frekans değiştirilerek de bunlar çocuklar birbirine eşitlenebilir. Veya birbirinden farklı hale getirilebilir. Üçü de doğru burada cevabın. Yani Edirne olacakmış çocuklar. Dokuzuncu cevabı Edirne.
Bakalım çocuklar on numaralı soruya. Düzgün çembersel hareket yapan bir cisim şöyle olsun. O noktası etrafında dönüyor bu cisim. Üstten bakıyorsunuz. Düzgün çembersel diyorsa eğer bunun çocuklar hızı sabit değil mi? Sabit hızla gidiyor. Ama tabii sabit deyince şuradan bakın yörüngeye teğet. Mesela şöyle bir teğet çizdiğimizde buradaki hız şöyle yine yörüngeye teğet olmalı. Yani hızın büyüklüğü sabit ama vektörel açıdan düşündüğünüz zaman yönleri farklı olduğu için bir kere çizgisel hız değişir. Frekans sabit hızla bu döndüğü için çocuklar dönüş sayısı hep aynı olacaktır. Frekans bir e, saniyedeki dönüş sayısıydı. Dolayısıyla bu değişmez. Çizgisel momentum M çarpı V, çocuklar kütle skaler ama hız vektörel, momentum da vektörel, yani çizgisel momentum da vektörel bir kavramdır. Dolayısıyla bu da değişir. Yönü değişiyor çünkü hızın. Yani sayısal büyüklüğü evet aynı ama yönü değiştiği için vektörel olarak düşünüyorsunuz. Merkezcil kuvvet çocuklar merkeze bakan net kuvvettir, unutmayın. Şöyle bakın, buradaki merkezcil kuvvet merkeze bakıyorsa buradaki de merkeze bakacak. Yönü değişti gene. Dolayısıyla merkezcil kuvvet de vektörel bir kavram. O da değişiyor sürekli. Sayısal büyüklüğü sabit kalmasına rağmen. Merkezcil ivme e zaten F eşittir M çarpı A'dan düşünün. Kuvvet neyse ivme de o. Yani buradaki merkezcil ivme de aynı şekilde e, merkeze bakacak doğrultuda. Bu da değişir. Çünkü aşağıdaki alttakine bakarsanız işte yönü değişti gene, tamam mı? Mesela açısal momentum deseydi o değişmezdi. Açısal momentum M V çarpı R. Evet, hız değişiyor belki. Ee, ama çocuklar dönüş yapan cisimlerde şöyle baktığımız zaman bunun açısal momentumu sağ el kuralına göre bizi gösterecek. Açısal momentumu bu. Vektör olarak baktığımız zaman bu değişmezdi mesela sorsaydı. Aynı zamanda açısal momentum I çarpı omega mıydı? Çocuklar I pozitif bir sayı olduğu için, skaler olduğu için L ile açısal hız, yani açısal momentumla açısal hız da benzer ifade. Açısal hızın da vektörel açıdan baktığımız zaman yönü değişmeyecekti. Bunlar mesela değişmezdi. Yani seçenekleri alsalardı eğer. Minik bir tekrar. on bire bakıyoruz. Güneşin çevresinde dünya dönüyor. Elips yörüngesinde dönmekte. A B C'den geçerken dünyanın çizgisel hızı. Çocuklar güneşe yakın konumumuzdan hızlı geçeriz. Bunu söylemiştik. Uzak konumdansa daha yavaş geçeriz. Yani A'daki hız B'dekinden büyük. O da C'dekinden büyük olacak. Açısal momentumun korunumu gereği uzaklık arttıkça, yani L eşittir I çarpı omega diye düşünün çocuklar. E, merkeze uzaklık arttıkça I büyüyor. O yüzden açısal hız. Dolayısıyla çizgisel hızla küçülüyor çocuklar. Yani C'deki en küçük, A'daki en büyük. A, B, C on bir Denizli oldu. Şimdi çocuklar şuna bakalım. Basit harmonik hareket sorusu bu. İpin boyu işte K'deyken serbest bıraktığımızda L'den geçiyor. Periyot iki pi kök içinde L bölü G. Yani e, periyot, daha doğrusu K'den L'ye gelme süresi, dikkat ederseniz periyodun çocuklar dörtte biri gidecek, gelecek ve tekrar gelecekti. Ama sonuçta periyotla orantılı bir kavram burası. Ve periyot ipin boyuna bağlı. Cismi buraya bağlarsak ipin boyu kısalacağı için periyot da küçülecek. Öncelikle N'ye gelme süresi, yani buradan yeni bir sarkaç oluşturduğumuzda N'ye gelme süresi kısalacak. Sürat diyor. Burada da çocuklar kaybettiği enerjiyi düşüneceksiniz. Ya da e, basit harmonik harekette şöyle bir şey yapalım. Bakın. İlk durumda K'den L'ye kadar kaybettiği potansiyel enerji H kadar, yani M G H kadar potansiyel enerji kaybetti. Bu bir bölü iki M V kare kinetiğe dönüştü. İkincide ise kaybettiği yükseklik daha az, şeklin özelliğinden dolayı ip daha kısa olduğu için aynı açı, o yüzden şu mesafeyle da daha bakayım maviyle yapayım. Şu kaybettiği mesafeyle şu kaybettiği mesafeyi kıyaslıyorsunuz. Ee, kayıp yükseklik daha az olduğu için demek ki N noktasındaki sürati daha küçük olmalı çocuklar. on iki Ceyhan oldu. Evet, şuna bakalım. on üç numaralı soru. Sabit derinlikteki su dalga leğeni lambda dalga boylu dalgalar meydana geliyormuş. Dalgalar W bir ve W iki genişliğindeki engelin arkasına geçerek karşı tarafta girişim oluşturuyormuş. Çocuklar, doğrusal dalgalar eğer girişim oluşturacaksa dairesel dalgaya dönüşmeli. Girişim ancak e, dairesel dalgalardan, yani noktasal kaynaklar girişim meydana getirir. Ve kırınım olayında doğrusal dalganın aralıktan geçerken bu şekilde genişlemesi, evet adı kırınımdı ve tek yolu vardı, dalga boyunun çocuklar açıklıktan büyük olması. Eğer A şıkkında olduğu gibi tam tersini yaparsak, yani açıklık yeterince genişse bu dalgalar, doğrusal dalgalar hiç bozulmadan dümdüz geçer gider. Bu da dümdüz geçer gider ve bir kırınım olayı ya da girişim olayı gözlenmez çocuklar. Yani on üçün cevabı A oldu. Bakalım fiziğin son sorusuna şimdi. Tek yarıkta kırınım yapıyorsunuz çocuklar. Şöyle bir açıklık var diyelim. Şöyle çizdik ve karşıda bir ekran.
Işığı gönderiyorsunuz. Tek yarıktan geçiyor. Yarık genişliği omega. Aradaki mesafeye L diyelim. Şimdi burada ardışık iki aydınlık saçağın genişliği farklı. Zaten tek yarıkta girişim olayında unutmayın. E, saçak genişlikleri birbirinden farklı olacak. Yani şöyle düşünün çocuklar. Şöyle çizdik. Örneğin merkezi aydınlık saçak diğer aydınlıkların iki katı genişliğinde olacak. Bundan sonra şöyle ince bir çizgi şeklinde bir karanlık gelir. Karanlık saçak gelişir gelir. Daha sonra çocuklar yine delta x genişliğinde bir aydınlık saçak gelir. Kırınımın zaten bu özelliği. Yani merkezi aydınlık saçak iki delta x genişliğinde, diğerleri delta x genişliğinde olacak. Şöyle delta x. Ha, bir de merkezden itibaren uzaklaştıkça bunların parlaklığı azalır. Parlaklık azalacaktır. Bu tek yarıkta girişim, yani kırınım olayının çocuklar belirgin sonuçlarının iki tanesi. Demek ki bunların parlaklığı kesin farklı. Birisi merkezi aydınlık saçak olmak zorunda. Parlaklığı aynı olması mümkün değil. Parlaklığın aynı olduğu durum çift yarıkta girişim olayı çocuklar. Demek ki hangileri kesin doğru? bir ve iki olacak. Denizli oldu. on dört numaralı soru.